Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bu hafta uzaktan eğitim dersimizde kendimizi daha dinç hissetmek için mini bir egzersizle başlayalım mı? Hadi bakalım. Hep birlikte burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Şimdi ise başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çevirerek rahatlayalım. Son olarak da kollarımızı öne uzatıp ellerimizi açıp kapatalım. Evet, harikasınız. Şimdi dersimize geçebiliriz. Bir önceki eğitim videomuzda sizlere sormuş olduğumuz bilmecenin cevabı kaplumbağa olacaktı. Çocuklar, şimdi sizlerle birlikte baharın habercisi olan kelebeğin yaşam döngüsünü inceleyelim. Anne kelebek bir yaprağın üzerine yumurtalarını bırakır. Yumurtalardan çıkan tırtıl yaşamını yaprak yiyerek sürdürür. Tırtıl büyüdükten sonra kendisini bir yaprağın sapına baş aşağı asarak etrafında koza adı verilen bir kabuk oluşturur ve bu kabuğun içerisinde tam bir hafta geçirir. Bir haftanın sonunda kozadan çıkan tırtıl artık bir kelebeğe dönüşmüştür ve kırlarda uçmaya hazırdır. Evet çocuklar, kelebeğin yaşam döngüsü bu şekilde. Şimdi sizlerle birlikte bir kelebek süsleyelim mi? Evet. Evde aile büyüklerinizden destek alarak bir kağıt parçasına ya da bir kartona kelebek resmi çizip keselim. Ve bu kestiğimiz kelebeğin üzerini daha önce de söylediğim gibi evinizde bulunan herhangi bir artık materyalle süsleyebilirsiniz. Ve bu süslediğiniz kelebeği evinizin istediğiniz köşesine asabilirsiniz. Evet çocuklar, ne diyoruz? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.